ChatGPT ile bir aylık affiliate sisteminde bakın ne kadar kazandık. Bilgisayarın içerisine gelmiş olduğumuzda ortalama son 30 gün gibi bir süre içerisinde biz 3500 dolar kazandık. Neredeyse günlük 100 dolardan fazla. Hoş, o zaman bana da göster diyorsanız yukarı doğru kaydırmayı bırakın. Şimdi yapacaklarımı adım adım siz de yapın. Arkadaşlar, burada paylaşmış olduğum ya da bu videonun altına yorumlarda vermiş olduğunuz gibi AI yazılımı yazın. Benim vermiş olduğum bir link olacak. Burada yüzlerce binlerce arkadaş zaten bunlara sahip olmuş. Siz yazdığınızda size bir PDF geliyor çünkü bu PDF'in içerisinde ne var peki? Bu PDF'in içerisinde böyle para kazandıran bütün affiliate şirketlerini ben sıraladım. Burada binler, 4000'den fazla affiliate şirketi var. Affiliate bölümüne geldiğinizde emin olun. Çünkü çok fazla dosya koydum buraya. Şimdi buraya kayıt olduktan sonra burada size sistem bir onay verecek. Burada link bölümü var. Link bölümüne geleceksiniz, tıklayacaksınız. Kendinize özel bir link oluşturacaksınız. Bu linki oluşturduktan sonra copy butonuna basacaksınız. İlk aşama bitti. İkinci aşamada bunu yüzünüzü göstermeden yapacağınız için normalde tahmin ediyorum öyle yapacağınızı düşünüyorum. Burada arkadaşlar AI Clips Generator bölümü var. Buradan hangisini istiyorsanız ücretsiz olarak tıklıyorsunuz Get Started'da sizin adınıza yapay zeka video
Uzun ve zahmetli bir iş kurma sürecine dair bulduğum en büyük çözüm adı Printify. Kendi ürünlerinizi tasarlayın, satın ve dünya çapında dağıtım yapın. Hepsi tek bir platformda.